Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Kanala eğer bu serinin devamısının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. Yani oyunumuza. Öncelikle ben niye buraya geldiysem şuradan ağaç alacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu biraz biliyorum. Çok bilmiyorum ama arkadaşlar. Yani bildiği kadar biliyorum. Bu ne? Boş ver. Önce odun toplamamız lazım arkadaşlar. Odun aldıktan sonra bir tane bir şey yapıyorduk. Onun adı neydi tam bilmiyorum. Kaç tane yeter? 3 tane yeterdi arkadaşlar. Yine bakalım. Buraya koyduk. Alıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorduk. Şundan bir tane alalım. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şunu koyalım şuraya, alalım. Ne yapabiliriz? Öncelikle ne alalım kendimize? Boş şeyler almayalım. Bir tane çubuk alalım. Çubuk aldıktan sonra bir kılıç alalım. Kılıç aldıktan sonra bir tane bundan alalım. <clears throat> Sesim niye robot gibi geliyor ya? Bilmiyorum. Tamam, çıkış yapalım. Ay bekle. Şunu şuradan alalım. Burada bir yerlerde köy var diyorlar. Şu zirveye bir çıkıp bakalım. Köy gözüküyor mu? Böyle şu bölgelerde var diyorlar arkadaşlar. Ben tam emin değilim. Ben de biliyorum aslında köy nerede olduğunu. Ama uzun zamandır girmeyince unuttum arkadaşlar. Buradan mükemmel bir atlayışımız gelir mi arkadaşlar? Spider-Man gibi her yere uçacağım şimdi arkadaşlar. İyi bakın.
Geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı. Ve çok güzel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir atlayış yaptıktan sonra köyümüzü bulmaya gidiyoruz. Yola çıkalım.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamısının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hadi beni bir güzel bir abone yapalım arkadaşlar. Şu anda yüzlerdeyiz abone. Yeni açmıştım. Birkaç hafta oldu. Nereden de o ya? Hatırlamıyorum da buradan gidiyorduk herhalde. Oradan da gidebiliyorduk. Buradan da. Elimizde dursun bu. Ah, kömür arkadaşlar. Kömürü alalım. Meşale falan yaparız. Çubuğumuz da var bir tane. Bir tane meşale yapabiliriz. Bir tane meşale bize yeter arkadaşlar. Böyle gece kalma yerleri. Çok almayalım. Şöyle koyalım. Bir tane meşale. Tamam, bir tane meşale yaptım. Çıkalım şuradan. Ha, şunu almayı unutmayalım. Alalım. Ne diyor? Artık kendi başınıza keşfetmeye hazırsınız. Tam okuyamadım. Bir kılıç al. Aa, 4 tane meşale olmuş. Ben bir tane zannediyordum. 4 tane yapmışız. Güzel arkadaşlar. İyi ilerledik. Şu an ben köy bulmaya çalışıyorum. Köy nerede? Eğer bulamazsak. Ha, köy buldum arkadaşlar. Köy buldum. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Köy buldum. Biliyordum buralarda olacağını. Canımız da gitti. Aferin bize. Ha, şurada gözüküyor. Şimdi oraya önce oraya gidelim arkadaşlar. Orada bilmem orada ne var. Orada yanık bir şey mi vardı? Yanıyordu. Yatakmış. Tamam arkadaşlar. Güzel atladık. Şimdi oradan güzel şey bulacağımızı düşünüyorum. Çünkü oralarda güzel şey bulunuyordu. Ben biliyorum oyunu arkadaşlar. Yani biliyoruz da o kadar da unutmadık. Bakalım. Oo arkadaşlar. Bayağı iyi şeylerimiz oldu. Şöyle şu ikisini birleştirip kasaya. Şu ikisini birleştirip şuraya. Şunu şunu birleştirip şu şu şuyla şu şuyla şu alıp bu da kasaya.
Kasaya git. Yok. Şuna ne yapalım? Şunu buraya alalım. Bu da buraya ne işe yaradığını hiçbir bilgim yok. Önce şu kaskımızı giyelim. Tam giydik. Elimizde güzel bir tahta diyorum. Bunun adını bilmiyorum. Neydi bunun adı? Bu köy zombi basmış. Buradan belli oluyor arkadaşlar. Çünkü bakın örümcek ağları filan. Yatağı. Sandık var. Sandığa bakalım. O zümrüt. Baya güzel arkadaşlar. Zümrüt bulduk. Patates. Patatesleri alalım. Patatesler akşam yemeğimiz. Gerçek hayatta patates sevenler yoruma seviyorum yazsın arkadaşlar. Şu yatağı alalım. Yatak lazım olacak. Köyde zombiler duruyor mudur? Şunları alalım. Yok, boş ver, almayalım. Yemeğimiz var. Koyun kardeş, ne haber? Şuradaki zili alalım. Aa, zombi bakın. Zombi olmuş. Ne hain. Geber. Gel anne. Bizi de ısırdı. Aa, ısırmadı. Çıkamadım. Şuradan geçelim. İçeride var mıdır zombi? Aa, kedi. Miyav pis pis. Zombi sesi geliyor. Nereden geliyor? İçeriden sandık yok mu? Aa, turp güzel güzel. Turp olur. Turpları alalım. Güzel bir hasat zamanı. Onları almayı var. Samanı alalım biz. Samanla şey yaparız. İnek filan çağırırız yanımıza. Tam buradan artık ayrılabiliriz arkadaşlar. Köpek var orada. Yani kemiğimiz var mı? Kemiğimiz var mı? Aa, kemiğimiz yok. Kemik nasıl yapabiliriz? Kemik yapamıyoruz değil mi? Bir bakayım. Kemik yapılır mı? Yok, buradan değil mi? Şu kemik, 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 kemik. Herhalde yapılmıyor arkadaşlar. Akşam oluyor. Hatta şuraya koyup uyuyalım. Bekleyin.
Evet, sadece geceleri gece oldu. Aa, öğlen şu an. Güzel bir manzara arkadaşlar. Yatağımızın manzaranın karşısında uyuyacağız. Şu ağaç olmasa daha iyi olacaktı. Bura akşamsı. Bura niye hala öğlensi? Herhalde ağaç vuruyor diye güzel bir güneş, gün batımı. Hadi hadi uyumak istiyorum ya. Ha, tamam uyuyoruz. Evet arkadaşlar uyuduk. Ve uyandık. Yatağımızı alırım. Kılıcımızı alalım. Tahta kılıcımızı. Demirden bir kılıcımız var. Şuralarda köpek falan mı vardı? Gitmiş mi? Gitmiş. Aa, orada bir köpek var. Kemik bulursam var ya, vereceğim ona. Ama kemiğim yok. Hayır arkadaşlar, bize dalarsa o köpek leş. Diyorlar ki akşamları yağmur yağdığında köpeğe saldırdığınızda böyle yıldırımlı bir köpek geliyormuş. İnanmadım ben. Burada köpek var mı? Nerede? Bence biz hiç ona bulaşmayalım. Orada o yanına gideceğiz. Kaşınacağız. Seni öldüreyim mi? Arkadaşlar bunu bununla öldüreceğim herhalde iki atı. Ağır köpekçik. Geber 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 geber. Aa, gebermiyor. Aga be. Hayvanlara haksızlık yaptık arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi köpeğe, eğer köpeklerin devamı gelirse arkadaşlar işimiz leş. Evet arkadaşlar, şunları alalım. Bunlar işimize yarayacak. Bunu çok harcamak istemiyorum. Bununla vurmak istiyorum çünkü o bayağı güzel arkadaşlar. Yani onu bir daha yapamayız. Bulmamız zor olur. Evet arkadaşlar, kanala like ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Bunun annesi nerede? Senin annen nerede bakayım? Bak bana. Tilki. Tilki arkadaşlar canı mı gitti? Bir şey oldu. Yürü.
Tavuğa mı vurdu? Yok, köpeğe vurmuş. Aga be, tavuğu korumuş. Helal oğlum, sana kemik yok. Kemik olsa verecektim. Şöyle bir akşam olsun arkadaşlar. İskelet avlayalım. İskeletten de şey alalım. Kemik. Kemikten de köpeğe verip köpek de bizi korusun. Sonra da öyle geçsin zamanımız arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyoruz onu hiç bilmiyorum. Zümrütümüz var arkadaşlar. Zümrüt. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben bu oyunu oynamıştım. Video çekeceğim, çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Oynadığımda bakın şu köpeği görüyorsanız o köpek bana saldırdı. Oradan da aşağı düşüp öldüm. Ve çok sinirlendim. Şimdi onu öldüreceğim. İnşallah deniz canavarları yoktur. Gidelim mi gitmeyelim mi? Gidelim. Gittik arkadaşlar. Brawl Stars'la çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Bekleyin. Odum bizim toprağımız var mı? Var arkadaşlar. Toprağı şunun yerine alalım. Bir işe yaramıyor zaten o. Nerede bu? Heh. Altımıza koya koya gidelim. Kürek lazım bize. Kürek yapalım. Kürek yapacağım ben şimdi. Şöyle altımıza. Abi yürü git ya. Şimdi seninle uğraşalım. Bak bana doğru gelme. Senin deniz canavarları yesin. Herkes kendi hayatını yaşıyor burada köpekçik. Yardım edemem sana. Sen yardım edeyim sonra gel beni ye. Heh, yine öldü. Hoşuna gitsin de. Biz burada oyundan gelişmeye çalışıyoruz. Gelmiş köpekçik bize hainlik yapıyor. Heh, işte böyle yürü git. Kemik vermeye çalışacaktım. Yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. Şu mağaraya girelim. Evet arkadaşlar, şuradan elimizi alalım. Koyalım. Şu kömürleri alacağım. Altın kazmaymış. Ama çok hızlı. Tamam. Çok harcamayacağım bunu. Bu kadar yeter. Çünkü bayağı şeyler de lazım olacak. Mesela böyle nasıl desem bazı şeyler de lazım olacak.
Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar. Bir ev yapacağım da. Herhalde burada bizim bu altın kazmayı bulduğumuzda arkadaşlar ondan 4 bölge var. 4 bölgede var anca. Başka yerde yok arkadaşlar. Öyle biliyorum ben. Şimdi geldi buraya çık. Oraya çıkamayız ki ya biz. Biz şuradan geçelim. Biz aynı yere mi dolandık? Deme aynı yere dolandık. Aynı yere dolanmışız arkadaşlar. Oyunu bilmediğimiz buradan belli oluyor. Biz şu tepedeydik. Şuradan. Şu tepede. Oradan inip şuraya geçtik. Dolanmışız köprüden buraya gelmişiz. Bu nasıl oyun ya? Akşam oluyor. Yok olmuyormuş. Şuradan geçelim. Geç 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 geç. Şuradan da geçelim. Evet arkadaşlar. Aslında şunlardan ev yapabiliriz de merdiven lazım. Merdiveni bulmak da geldi. Bir saat merdiven yap diyeceğim. Şuradan. Buradan güzel bir yer var mı arkadaşlar diyeceğim. Yemek yiyelim. Yemek patates yiyelim. Patates. Patatesi şuraya alalım. Patatesimizi yiyelim arkadaşlar. Gün batımına doğru. Patates ye. Çok güzel bir patates yiyoruz arkadaşlar. Patates bitti. Şuradan da atlayıp ve videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bekle.